Bu ne oğlum?
Match. Let's go.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün oğlum ha shift'e basıyorduk. O kadar oyunu unutmuşum ki. <laughs> Yanlış oldu lan.
The blue team has scored for the first time!
Giriş yapamadım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün sizlerle P U B G oynayacağız.
The blue team is unstoppable!
Hangara diye açtım. Değişik bir yer çıktı. Buraya bir kere oynamıştım ağzımla. Allah dur oğlum, ölsene oğlum.
Expired! Enemy down!
Vay anasını, arada da kill alıyorum ha.
Killing spree for the blue team!
Bugün burada hem kameramı görünsün istedim. Kameralı video çekeceğim artık. Ee, facecam'im geldi. Onu da bir iki ayarını yaptım. Belki bileniniz varsa ayarlar şöyle yap abi. O B S'den kaydediyorum onu da. Ee, normal oyun videosunda A M D'nin işlem şeyi var ya, uygulaması, oradan kaydediyorum. Allah'ım bu nedir?
Target down!
Oradan kaydediyorum.
Reloading!
O kadar C T R L'ye alışmışım ki Valorant oynayalı. Bugün işte P U B G gireyim de bir görün dedim. Nasıl oynuyorum?
Expired!
Tam üç haftadır oynamıyorum. Oğlum adam nasıl ölmez ya? Tam üç haftadır bu oyunu oynamıyorum. Ee, tatile falan gitmiştim. Sonra da bazı şeylerden dolayı video çekemedim. Allah! <laughs> Görüyorsunuz zaten oynayışımı. Ee, şapka niye takıyorsun derseniz biliyorsunuz benim çok afilli bir saçım vardı, hatırlıyorsunuz. O iyicene büyüyünce kafa iyicene basketbol topuna döndü. Kıl gibi oldu kafa. Aa, adam havada vuruyordu beni. Ölmedi mi lan? Ondan sonra lan adam vururken de konuşmak çok zormuş lan.
Cover me!
Aa, sen kimsin? Lan! Ha. Abicim. Havada mı öldürdün? Oha! Kaos Umut. Bizim Umut olmasın bu benim arkadaşım. Yürü git lan işine.
The blue team is in the lead.
Öyle. Ee, bundan sonra işte kameralı videolar gelecek. Gündüzleri yayın açayım istiyordum.
Killing spree for the blue team!
<laughs> Adam öldürmeden önce. Ee, gündüzleri de yayın açmak istiyorum. Eğer yapabilirsem işte uğraşacağım. Ee, mikrofonu çözdüm farkındaysanız dip sesi bayağı azdır. Veya neredeyse hiç yoktur.
Expired!
Ee, çok azalttım çünkü. Bayağı bir uğraştım ama ha. Daha da bilen varsa hala fikirlerinizi açayım. Oğlum bir dur, bir şey anlatıyorum burada ya. Öyle. Hem bunları açıklayayım hem de güzel bir oyun gameplay olsun diye buraya girdim.
Enemy down!
Kim sıkıyor lan bana? Ondan sonra böyle <laughs> sonra sonra deyip duruyorum. Böyle videolar gelecek. Ee, değişik videolar çekmeye çalışacağım. Fortnite oynamayı düşünüyorum, oynayabilirsem, video çekebilirsem. Ee, P U B G Lite oynayacağım. Ee, eğer P U B G Lite'de yapabilirsem pusu taktikleri deneyeceğim. Fortnite'da da aynı şekilde. Hani bir aralar Z Suat yapar da çok heveslenirdim. Birkaç video bile olsa kanalımda pusu videosu olsun istiyorum.
Kill!
Ulan dokuz kilim var ha, gene iyi oynuyormuşum ha. Ne yapıyorsunuz beyler? Takım mısınız siz? Duymuyorlar çünkü onların sesini kapattım videoda sesleri çıkmasın diye.
Killing spree for the blue team!
Öyle.
Great. You're about to win.
Ya artık her videoda yakışıklı, asaletli yüzümü göreceksiniz.
The blue team is about to win!
Size de birini tanıştırayım. Lan uçuydu ha. <laughs> E, gel lan. Ha. Bu da benim arkadaşım Rıfkı. Yeni çıktı, daha iki gündür var. Yani sizlerle tanıştırmasam ayıp olur. Değil mi?
Nice shot!
Blue team victory.
Oo, bu harita bayağı iyiymiş. İyi arkalama yapılıyor ha.
Kaç kilim var? on bir kilim var. dokuz tane asist yapmışım. İyi. Ee, bu videomuzda eğer böyle kısa bir video oldu. Sizlere bunları açıklayayım, görün diye yaptım. üç haftadır video gelemiyor. Çok özür dilerim. Bazı sebeplerden dolayı bir, e, bir tatil diyeyim. Deniz tatil değil ama başka bir tatil, sıcak su tatili diyeyim. Öyle bir tatile gitmiştik. O yüzden atamadım bir, bir buçuk hafta, iki hafta kadar. Ondan sonra da bir hafta bir atamayacağım sebepler oldu. O yüzden şimdi tekrardan başlıyoruz. Oyun videoları, e, kameralı yayınlar, her şey olacak. Eğleneceğiz. Sizleri de aramızda görmek isterim. Abone olursanız çok sevinirim. İnşallah güzel anılar biriktiririz. İnşallah güzel yerlere geliriz. Daha iyi şeyler yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.